Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam kral.
Ne yapıyorsunuz?
İyi sen ne yapıyorsun? Abdullah tamam
Ya sen birazcık sarhoş gibisin be reis.
İşimizde gücümüzdeyiz ya reis, iyi misin sen?
Ha iyiyim iyiyim. Bak viskim var ha. Şşş.
Oo. Versene ya.
Bir tane var. Bir tane var, olmaz. Şuradan
Bu şehir seni boğuyor gibi, ne diyorsun?
Şuradan vallahi atlayacağım en sona.
Dur dur.
Hey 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 hey.
Gel Numaramı al, numaramı al, dur.
Vallahi dur bak şuradan atlayacağım.
Hey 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 lütfen.
Hey sen sakin ol, sakin ol.
Vallahi bak atlayasım var.
Sakin ol.
Hey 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 reis reis hey.
Kolumu bırak, kolumu-
Hey sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol, atlama. Sakin ol.
Hayır.
Sakin ol.
Sakin olun.
Hayır.
Sakin ol.
Sakin ol.
Atlama.
Sakin ol.
Sakin ol, sakin ol. Hayır hayır. Şu an bu sarhoş sarhoş bekle.
Çok çok bu- bıktım artık. Ya- Yaşamaktan bıktım artık.
Oğlum,
Sağ kendine gel.
Sakin ol. Sakin ol, sakin.
Bir, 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 si- bir sigara verir misiniz beyler? Bir sigara verir misiniz be? Bir sigaranız var mı? Tamam. Bırakın beni. Vallahi bir şey yapmayacağım. Söz. Bırakın. Bırakın bir.
Tamam.
Ver, verdim ben. İç.
Tamam. İçeceğim de kolumu bırakır mısınız? Tamam su.
Bıraktım bırak.
Tamam.
Abdullah adamın adamın kolunu bırak.
Kolumu bırakır mısın reis?
Abdullah.
Bırakmayacaktım ama hadi bırakayım bari.
Tamam. E, ey- eyvallah dur. Ben bir
Git, gitme gitme, sakin ol, yanımızda kal, bekle. Ha, İç hadi sigaranı iç. Kapı ne?
<laughs> Reis o da güzelmiş.
Bu öndeki torba ne sanıyorsun sen? Oradan çıkarıyor oğlum adam, dur. Kanka ayakta müzik falan açabiliyoruz mu?
Telefon, telefondan belki olur.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Bu şehir beni dar, darladı be. Kimse halimizi hatırımızı sormuyor. Sadece sarhoş. Ne yapıyorsun sen dışarıda? Sarhoş.
Tamam sakin ol, sakin ol, tamam.
Sarhoşsun sen, gezemezsin burada.
Sakin ol reis, sakin ol.
Tamam reis, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kırmızı oda da sıkıntı yok, burası senin rahat hissedebileceğin bir yer. Gitme gitme, buraya gel.
Dur dur. Lan senin sesine ne oldu amına koyayım?
O ara sıra değişiyor ya, İtalyan ya.
Ya bizim bir taraf Roman, bir taraf da İtalyan, biliyor musun? Arada oluyor böyle.
Vay amına koyayım.
Senin memleketin neresi ya?
Sakin ol. Gel gel dur.
Tek tekile var lan şurada.
Sen benim numaramı al, gel gel.
Reis senin memleketin ne?
Ben Ağrılıyım, anne tarafı İran.
Ha, Türk ee, anladım anladım. Adın ne?
Selami Bağırtan.
Selami Bağırtan.
Num- numara mı istiyorsun?
Ben sana atayım Selami.
Abdullah.
Bundan sonra senin Abdullah diye bir tanıdığın var burada, tamam mı?
Patrick Benin Imayemdisi.
Ben de sana atayım.
At at.
Bu arada soy ismine soy ismine hayran kaldım.
Telefonu çıkart.
Bağırtan olarak.
Ya bizim aileyi bağırta çağırta sikmişler bir gün şeyi.
<laughs>
O yüzden oradan
<laughs> Peki anladım. Anladım.
oradan hani bir şey olsun diye hani bağırtan. Anladın mı? Ba- aslında ba- bağırtılan olması lazım da benim dedem tam Türkçe bilmiyormuş.
Evet evet.
Kürtçe yani Kürt ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sen hep buralarda mısın Selami?
Aha.
Ben buradayım ya. Sabahtan akşama kadar ben buralardayım.
Yani anladım Selami, çok çok iyisin ya Selami. Gel bize takıl. Gel seni hayata döndürelim Selami.
Ya da bir daire tutarım size.
Benim dostlarım var da uyumuşlar. Ne olmuş bilmiyorum ya.
Tamam artık böyle de dostlarım var. Bak bizim, bizim gibi dostlarım var, ne güzel. Ticaretin içinde insanlar.
Ben şu kıyafetleri kıyafetimi
He he, sen bir üstünü giy, zatürre olacağım. Bak altına ipişemişsin hadi.
kıyafetlerimi şuraya koymuştum.
Koyduğun yerden al onları Selami.
Kıyafetlerimi giyeyim ya.
Giy Selami giy.
Sakin ol Selami.
Üşüteceksin Selami. Tamam Selami, sakin ol. Bir kere bak yürüyemiyorsun Selami, dur. Sakin ol Selami. Gel sana bir olta alalım, bizim yanımızda çalış. Tutarız sana.
Selami kafana ne oldu ya?
Bunlar bizim bunlar bizim adam adamımız oldu.
Selami kafaya ne oldu?
Ya koyayım gelirken ya biz dün ne oldu biliyor musun? Tekile'ye gittim. Tekile'yi biliyor musunuz?
Evet.
He.
Tekile'ye gittim dayı. Orada sahibiyim diye bir tane beyaz saçlı bir tane karı mıydı? Ne bileyim sesi çok şey geliyordu. Kadındı galiba ya da travesti falandı bilmiyorum tam olarak.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Tamam sakin.
Evet evet.
Ee.
Tamam mı? İşte normal yolda yürüyordum ben. Sonra bir baktım motor geliyor. Motoru bir çarptı kafama. Dedim sizi şikayet edeceğim.
Oyda.
Benim tweetlerimi görüyor musunuz?
Tweetlerini mi?
Ha, Twitter var ya.
Dur Selami, bakalım senin tweetlerine.
Biz de ilk Twitter ya.
Bak Twitter'da ben amına koyayım araba gitti benim yarrağı yedik ya. Ha gerçi şurada garaj var. Ya işte Twitter'a ben sosyal deney yapıyorum tamam mı? beş altı kere gittim bu kokain şey var ya fabrika biliyorsunuzdur.
Evet. Evet evet.
Kokain fabrikasına gittim fotoğraf çekiyorum. Hani P D neredesiniz? Hani racon kesiyoruz hani neredesiniz amına koyayım falan filan dedik. Ayak çektik. Ama beş kere yaptım da hani bizim vergilerimize ne gidiyor? Adamlar kokainden parayı buluyor. İllegal işler yapıyor. Nerede gidiyor? Nereye gidiyor oğlum bu vergilerimiz? Çalışmıyorlar baba.
Gördüm Selami de seni böyle birazcık soy ismine yakışır şekle getirirler ya.
Nasıl yani?
Yani nasıl diyeyim? Yani ba bağırırsın Selam yani.
Ne gibiyim?
Bağırırsın diyorum, bağırırsın.
Yok bize bir şey olmaz. Biz artık bağırtanız. Zamanında çok bağırtıldık. Şimdi bağırtan olduk.
Güzel adam güzel adam güzel.
Anladım yani sosyalist bir insansın, sesini çıkarıyorsun.
Berem, beremine takayım. Beremine takayım da. Bere, beremine takayım da şey olmasın kafamdaki yeri. Utanıyorum
Evet evet.
Anladım Selami.
milletten, çekiniyorum ya.
Nereye gidiyorsun Selami?
Utanacak bir şey yok ya.
Ben ben insan nerede varsa en son şu Uğur'un sahibiyle konuşacaktım ya. Müsait olunca ara dedi. Bir arayayım bakayım bir.
Ya o o sana yardımcı olur işte, bizi de arayabilirsin istersen.
Bu arada bu arada ben de <clears throat> bu arada ben de Lorenzo.
Lorenzo memnun oldum dostum.
Aynen.
Şöyle ben bir bekle bir telefon konuşayım, tanışırız.
Aynen ben de.
Açmıyor ki. Açmıyor.
İşte bu insanın moralini bozdu işte.
Bırak boş ver ya. İhtiyacın yok senin ya onlara.
Ya para kazanmak lazım bir şekilde. Olur mu öyle canım? Şöyle bir balık tutayım.
Selam bak, sarhoşluktan tahtaya doğru tutuyorsun. Gel bizimle birlikte şurada tut Selam.
Dur. Doğru, doğru diyorsun, dur gel.
Gel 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 Selam gel.
Bu yat sizin mi?
Gel. Yok bizim değil Selam, biz bu kadar gelişemedik.
Anladım anladım. Dur bakayım şu bizim Bobby uyanmış mı acaba?
Bobby de mi senin gibi Selami?
Yok, Bobby benim gibi değil. Bobby sağlam çocuk. Siyahi, senin gibi siyahi.
Oo my man. O zaman onunla iyi, iyi anlaşırız Selami.
İsim Bar Bartıcılar.
Çok güzelmiş.
B G R T yani.
E, Evet evet çok güzelmiş.
Şimdi bu viskiyi de akşama saklıyorum. Tekila bir açılsın orada var ya, bir rahatsızlık çıkartacağım.
Oo.
Oo, vay canına.
Tekila'ya gittim geçen. Dün akşam işte. Tamam mı?
Tamam.
Gittim abi. Baktım Tekila'da kimse
Selami şu viskiyi yerine koy bak, kokusu birazcık sıkıntı yaptı.
şey dedim. Donumun altında saklıyorum ben onu, bir şey olmaz.
Tamam tamam.
Kapağı kapalı zaten.
Marinasyon mu yapıyorsun donunun altında viskiyi?
Yok yok yapmıyorum ben. Ben öyle şeyler yapmam.
Tamam.
Geçen ne oldu bak size onu anlatayım.
Anlat.
Ya bir tane sapık var. Fotoğraflarını çekiyor. O Uvu'daki var ya şey, siyahi bir tane kadın var, biliyor musunuz?
E, yok da tanışırız ee.
Siyah kadının fotoğraflarını çekiyor. Gel diyor sana bir şey göstereceğim diyor. Baktım bana şey atıyor. Kızın götünü mötünü atıyor. Anladın mı?
Oo.
Götünü mötünü atıyor. Ben de gittim bunları bu, bu çocuğu şikayet ettim o kıza. Bunun sevgilisi
Konuş artık.
Sevgilisinden sonrası yok Selami.
Birazcık sesin gitti sanki Selami.
şu an nasıl? <clears throat>
Güzel güzel Selami.
Şu an geliyor tamam iyi.
Şu, şu an nasıl?
Güzel Selami.
Güzel güzel Selami.
İşte sevgilisi geldi işte, tamam. Çocuğu aldı tuttu yakasında, bağırta çağırta sikti çocuğu orada. Onun tam önünde.
Millet ne yapıyor sırada?
Millet, millet yoktu ki, sadece ben vardım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de izledim bunların videosunu çektim.
O <laughs> kullanıyorsun
Oo.
Sildim ama.
yani Selam böyle şeyleri.
Sildim şey yaptıktan sonra.
Ne yaptıktan sonra?
Ha, tamam tamam. Tamam. <laughs> Tamam tamam.
otuz bir çektikten sonra sildim.
Tamam Selami.
Ya biliyorum benim kadınlar benim yanıma yaklaşmıyor fazla. Sadece buradaki hanımefendiler yardım ediyor. Ben de onlara yardım.
Allah! Ne oldu lan buna? Sen dur Selami, sen dur, sen gitme.
Kanka geliyorum ya, dayanamadım.
Geliyormuş Selami.
Tam yüzme biliyor arkadaş. Yüz, yüzme, yüzme biliyor.
Tamam.
Ya, ya işte geçen neydi o? Amına koyayım ben size ne anlatıyordum ya?
Bir tane karının fotoğrafını çekmişsin. Onu otunu çekmişsin.
Ya kullanıp silmişsin sonra o.
Ha dur ha dur David arıyor, dur David arıyor David.
Tamam.
Alo David, ne yapıyorsun? Beni hatırlamadın mı David? Ne yapıyorsun, neredesin? Mahalledesin. Ben de şeydeyim ya.
İntihar edecektim. Çocuklar geldi sağ olsun kurtardılar beni. Ya bunaldım bu hayattan. Millet hep benimle ta- dalga geçiyor. Sarhoşsun marhoşsun. Gittim şeye, kumsalın oraya gittim. Kumsal kafedeyiz işte. Ya orası şey değil mi hani deniz değil mi? Denize açık bölge. Soyundum orada. Donlayım. E tamam kumsal açık bölge. Sahile gireceğim. Yok işte burada böyle gezemezsin. Öyle şey mi var canım? Mekandan çıktım sonra kumsalda geziyorum. İşte yok burada hanımefendiler var. Ayıptır yani yaptığınız. Orası kumsal. Yüz, yüzüyorum yani ben. Neredesin sen şu an? Geleyim mi yanına? Tamam. Tamamdır. Kolay gelsin.
Biz sana kız buluruz ya. Böyle şey yaptıysan.
Tamam ben sizin numaranızı aldım. Şu arkadaş ismini unuttum da numaradan herhalde şey yaparız.
Abdullah Abdullah Selamicim.
Ha, Abdullah. Tamam ben kaçıyorum, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Tamam hadi bak
Ederim.
Allah'a emanet selam.
atma gene kendini oradan buradan hadi. O sigarayı da söndür artık, ağzın yanacak.
Yo yo sağ ol.
<laughs>
Tamam mı hadi.
Dur, şey, denizden aşağı atayım dur alayım.
Tamam.
Evet evet.
Dur yapma. Atma izmaritini denize.
Geri alamazsın.
İyi tamam hadi yürü bakayım.
Gayet selami.
Hadi Selo dikkat.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz selo. Az baba tanıştırım.
Ben Selo'yu beğendim. Gel.
Lan oğlum adam az daha intihar ediyordu.
O, kü o, o küfürü kim etti?
Adam az da intihar ediyordu.
O bir dakika dur dur dur, dur, o küfürü duydum ben.
Ne?
O küfürü kim etti?
Yok yok telsizden attık ya, telsizden attık, telsizden.
Yok yok küfür yok küfür yok. Telsiz.
Bak ayıp oluyor ama bak.
Telsizden ya.
Ayıp oluyor bak.
Yok Selo manyak mısın oğlum?
Yok yok telsizden.
Biz niye biz sana niye söylemeyeyim?
Tamam.
Sen gi.
Telsizden ya.
Tamam tamam tamam. Görüşürüz, kendinize.
Tamam sen adamsın hadi yürü.
Bay bay.
Abdullah gel buraya. Neyse neyse.
Ben bunu sevdim.
Hoşuma gitti ya, iyi iyi.
Konuşması çok iyi ya. O şimdi ben ovadaydım. Ondan sonra. Güzel güzel kendine has bir şeyi var. Birazcık Memduh'a benziyor ama iyi.
Aynen.
Kanka bundan sonra her bu sunucuya girdiğimizde Selami yanımızda olsun. Ananı avradını öf.
Denize düştüm amına koyayım.
Selam iyi sen ya sen.
Selami iyi misin?
İyiyim iyiyim, denize düştüm, şurada ayağım takıldı ya. Bir şey yok.
<laughs> Selami bir gidemedin.
Abdullah.
Selami denize düşmüş ya.
Abdullah.
He.
Ben şu legalleri satayım. Sonra ben yatayım uyuyayım ya.
Ha ben de geleyim dur. Niye geceye kadar buradaydık?
Lan bir iki dakika işim var. Sen anlarsın yani Ghost Streamer. Ondan sonra şey yapmam lazım hadi.
Hadi gel.
Şu legalleri satalım da.
Denize düştüm amına koyayım.